Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de ne oynuyoruz? Bugün Among Us oynuyoruz. Haydi başlayalım. Bu videoyu elli kişi izlerse böyle videoların devamı gelecektir. Önceki Among Us videosunu beş kişi izlemiş. Yani beklediğimin altında ama iki bin beğenide oda vlogu gelecek. Bunun haberini vereyim ben. iki bin beğenide oda vlogu gelecektir yani. Bakalım imposter mıyız?
Yeni aldığın cüzdanın içinde. Tamam, Tarkan Hoca'nın şeyine koydum onu dur çıkartayım tamam.
Crewmate. Heh, heh, crewmate.
Hadi seni seviyorum.
Crewmate. Nasıl crewmate?
Tamam bebeğim, hadi.
Aha, iki kişi oyundan çıktı.
İngilizce dersini.
Buralarda bir şey yok. Laboratuvarda gö- görev var. Buradan değilmiş girişli şuradan. E, küçültüyoruz bunu şöyle. Yani tam kolaymış. Ne var ki onda? Allah. Şimdi ofisin, ofisinin yanında bir görev var. Şura mı acaba diyeceğim. Oo, çok gitmişim. Şurada, ha tamam. Şu gidelim gidelim şura. Imposter, kesin imposter diyecekler bana. Ay imposter değil mi ya? Ben imposter değilim. Şu alt yerde bir görev var. Oraya nasıl gideceğim ya? Şuradan mı gideceğim acaba? Hı, aynen sağdan. Şuradan gidiyoruz. Oha, bu görevi ilk defa görüyorum ha. Yaptık şöyle. Arkadaşlar bu arada okul açıldı. Bugün pazartesi, yarın salı günü okul var. Birinci gruplara. Ben de birinci grup olduğum için.
Allah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, tamam. Şurada bir görev daha var. He, bu kolay ama baya, birazcık da zor. Orta bir zorluğu var. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Ya easy diyor. Şimdi de şu admin'de bir görevimiz varmış. Bakalım yine bir. Aynen admin. Banyo yeri, banyo. Banyo yapıyoruz şimdi. Evet, banyomuzu yaptık, geçtik şimdi. Şuraya iki kişi oldu. Şura azaldı. sıfır iki odasından ofiseye geldi adam. Şey yaparak. Şeylerden. Çukur yer neydi? Ha? Ne adını unuttum ha. Imposter kesin bu adam. Rom Hessa kesin beni suçlayacak, ben diyeyim. Voxy sadece şey yapmadı. Bak ben ne dedim? Bana oynanacak dedim. Arkadaşlar bu bölümü elli kişi izlesin lütfen. Hemen iki bin kişi, iki bin kişi toplam videolarımızın izlenme sayısı bin dokuz yüz elli. Onu elli kişi daha izlerse iki bin olacak. Yani o da vlogu gelecek, yani ev vlogu. Görevim kaldı mı? Admin'de bir görev var abi, onu yapamıyorum. Bu böyle yukarı kaldırıyoruz. Çoğalıyor. Aha, ne kadar değişik bu. Morluk iş ya. Kesin. Bir görev var, onu yapalım. Gelmişken bari. Ne ya? Aa, abi hakikaten en gıcık olduğum görev.
Olmuyor ya. Çok hızlı gittin de. Çıldıracak oğlum. Bir ucundaydım canım. Ah. Defeat. Ha, morlu değilmiş. Sarılıymış. Üç maç daha yapacağız, sonra bırakacağız. Bir kırmızı olamadım. Imposter mıyız bakalım. Zaten şu şey gelmiş iki saat sürüyor. Şimdi iki kişi zaten oyundan çıktı. Üç kişi oyundan çıktı. Ne anlamı kalmadı? Herkes de burada. Bir şey deneyeceğim. Abi yapamıyorum ki o şeyi. Selam. Selam, selam, selam. Abi o ikisi yine aynı adam. Kim kimi öldürecek? Hadi bakayım, o ikisi oyundan çıktı, sonra öldürdüm. Oo. Ez G G. Çıktık vent'ten şimdi.
Teşekkürler. Teşekkür, teşekkür. Ben yapayım da benden çok şüphelenmesinler. Açacaksın yüzünü, yüzünü de açacak uzunuz. Anladın mı? Aha, aa, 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 double kill. Düt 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 kazandık. Ve son bu maçı saymazsak bir maç, bu maçı sayarsak iki maç kaldı. Aha, kırmızı olayım hemen ya, kırmızı alınmaz. Kırmızı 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 işte bu aldım. Başlatıyor bizim adam oyunu. Şimdi bir kişi çıkar ya, bir kişi. Vay canına, hiç kimse çıkmadı. Crewmate. Hiç kimse çıkmadığı zaman crewmate oldu. Tamam, görevlerde. Communications. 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 Allah. Communications. Aa, en gıcık olduğum görevler. Ha, bu en gıcık olduğum görev değil de. Heh. Neyse, görevleri yapmaya devam edeyim ya. Yazıklar olsun sarılı senin. Adam dedi ki small shoe dedi. Small shoe gidiyor, kesin imposter değil. Değilmiş. Eh. Ve son maçımızı oynuyoruz. Adam hemen basit. Kırmızı kırmızı kırmızı. Kırmızı olamıyorum. Çıldıracak ki. Hayır, morda kaldım. Mor olmak istemiyorum. İki kişi çıkar. Bir kişi çıktı. Dedim iki kişi çıkar diye. İki kişi çıkar diye ben dedim. Şuradan. Imposter. Çıldıracağım. Yine aynı adam.
Ha, bir daha dolduruyorum, bu ne? Aha beni buldular. E bir şey olmuyor. Neyse ben buraya keseyim. Defeat dedi arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu videoyu elli kişi izlerse böyle devamlı. Güle güle. Bay bay.